Bunu taşımak ne kadar zor. Of ya. Bıktım ya, bıktım. Tamam. Tamam. İleriye, bilgilere doğru. Okula geliyorum. Zengin bir öğrencinin sabahı. Bayan Suzy, kalkma zamanı. Hmm. Günaydın. Mışıl mışıl uyudum. İşte kahvaltı geliyor. Buyurun. Teşekkürler. Taze sıkılmış meyve suyu. Hayat değil, sanki bir peri masalı. Ne? Çalar saat mi? Uyanmak istemiyorum. Ay, yine belim tutuldu. Of, temizlemek için de zamanım yok. Bundan bıktım artık. Sakin olmalıyım. Of ya, hiç param yok. Ne yapayım? Haritaya bakayım. Yürüyerek gitmek zorundayım.
Mhm.
İşte böyle. Körpüden, ikinciden ve geleceğim. Ne kadar uzun. Kaykayla gideceğim. Bu biraz daha hızlı olacak. Umarım daha hızlı. Teşekkürler Andy.
Oturun Bayan Suzy. Her şey temiz. Hiçbir şey anlamıyorum. En azından bir şeyler yiyeyim. Ne kadar zor bir test Andy. Yardıma ihtiyacım var. Anlaşıldı. Şimdi bu formülü yazıyoruz ve ortaya çıkan değerleri değiştiriyoruz. Bu böyle. Bu senin ücretin. Beni takip et. Evet, evet, elbette. Hadi gidelim. Şu taraftan. Bu testi çözmeliyiz. Her şeyi şimdi yapacağım. Ne var şurada? Evet.
Ha.
İşsiz oturmayayım. Kendime yiyecek sipariş edeceğim. Vay kıza bak sen. Bana kim yardım etsin testi çözmeye? Acaba... Psst. Dinlemek zorundayım. Bana da teste yardımcı olabilir misin? Cipslerim var. Kahvaltı yapmadın kesin. Evet, çok acıktım. Cips iyi olurdu. Tamam. Evet, harika. Teşekkürler. İlk A. İkinci B. Evet, anladım. Üçüncü tekrar B. Dördüncüsü A. Ne kadar ayakta bekleyeceğiz? Tamam, bir yol biliyorum. Hadi gidelim. Belki bizi bırakır mısınız?
Hayır, sıranın sonuna gidin. Tamam, bekleyelim. Merak etme, bu çok hızlı. Hayır, buldum. Canım, bizi önüne bırak. Ben de sana bir dolar vereyim. Gel. Pardon. Ne? Bizi bırakır mısın? Ben de sana bir dolar veririm. Evet, tabii ki geç. Hey arkadaşım. Yer değişelim mi? Bir dolar veriyorum. Psst dostum. Bizi içeriye al. Dolar veririm. Tamam, olur. Gelin bakalım. Hayır. İlk biziz. Hayır, o ilk. Hayır, hayır, ilk onlar. Sorun yok. İçeri gelin. Harika, aferin Suzy. Benim odam. Ne kadar garip ve karışık. İşte böyle. Otur. Oo, çok sert ve gıcırdıyor. Ama eğlenceli. Hayır, ben bunu yapamam. Bu ne? Evet. Evet, ayaklarım içinde. İşte şimdi ders okuyabiliriz. Harika ya. Bir kez daha. Onun nesi var? Tamam ya, burada da oturabilirim. İşte yine bu karidesler. İşte yine bu yulaf. Brrr. Oo, merhaba Suzy. Merhaba Mary, otursana. Tamam. Ne var sende? Alabilir miyim? E, tabii al. Teşekkürler. E, karidesleri al. Ben mi? Yapabilir miyim? Süper.
Yulaf ne kadar sıra dışı. Karides. Hmm. Leziz. Videoyu sevdin mi? O zaman beğenmek tuşuna bas, kanalımıza abone ol ve yorumlarda yaz. Hangi farklı öğrencileri görmek istersin?